Gurmeet Choudhary, Debina Bonnerjee İlk çocuklarını kucaklarına aldıktan 4 ay sonra ikinci bebeklerini beklediklerini duyurdular. Debina, anne olmak güzel bir duygu. Benim için annelik uzun süre rafa kalkmıştı. 7 yıl anne olmak için bekledim. Şimdi ikinci bir çocukla kutsanacağımızı öğrendiğimizde mutluluğum sınır tanımadı. Hep iki çocuğumuz olsun istedik. Gurmeet ise şunları ekliyor. Ebeveynlik kolay olmadı. Ama Tanrı bunu nasip etti. İlk haberi aldığımızda inanılır gibi değildi. Artık ailemiz tamamlandı. Özellikle her iki ebeveyn de çalışıyorsa bir kardeşin olması önemlidir. Çocukların birbirine eşlik edecek dedi. Çift ikinci hamilelik haberinin onları hazırlıksız yakaladığını söylüyor. Debina, Gurmeet buna inanmadı. Neredeyse bir saat boyunca bu durumu yok olamaz diye inkar ettik. Bizim başımıza gelmeyeceğinden emin olduğumuz için bu bir mucizeden başka bir şey değildi. Sadece haberleri değil, vücudumun tıbbi sorunların üstesinden geldiğini öğrenmekten de çok mutlu oldum dedi. Gurmeet ise dürüst olduğuna inanmadım. Hamilelik kitinin hatalı olduğundan şüphelendim ve bir doktora gidelim istedim. O zamana kadar kutlama için erken olduğunu düşündüm. Oyuncu Debina Bonnerjee ikinci hamilelikten sonra birçok yorum aldı. Oyuncu bu konuda yalnızca çocuk doğurmak istiyormuşum, zindeliğe ya da kariyerime geri dönmekle ilgilenmiyormuşum gibi yorumlar aldım. Birçoğu hızlı bir şekilde ard arda başka bir hamileliğin benim için zararlı olduğunu söyledi. İnsanlar yargılamadan önce düşünmezler. Planlanmamış bir hamilelik için bir doktora danışmamı nasıl bekleyebilirler? Artık insanların fikirleri hakkında endişelenmiyorum. Ayrıca çalışan bir anne olarak herhangi bir ırkın parçası olmak istemiyorum. İstersem ikinci çocuğumu doğurduktan 6 ay sonra işe dönebilirim. Ben kimseyle rekabet etmiyorum dedi. Gurmeet sosyal medyada olumsuzlukları ele almak için oldukça olumlu bir yöntem benimsedi. Debina ve ben sık sık şarkı söyleriz diyor. Olumsuz yorumları da okumadığını ekledi.